Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda öğrenmeyi etkileyen faktörleri işlemeye başlayacağız. Bu faktörleri önce ikiye ayırıyoruz. Doğrudan faktörler. Diğer adı zorunlu. Yani bu ne demek? Bunlar olmadan öğrenme olmaz. Temel. Peki temel faktörler. Merkezde kim var? Öğrenci. Öğretmen ne iş yapıyor? Öğretmen dış kapının dış mandalı. Dolaylı, zorunlu olmayan. Öğretmen rehber. Hocam öğrenme bireysel de olamaz mı? Olur. O halde öğrenci zorunlu. Peki öğrencinin öğreneceği bir konu olmalı, değil mi? Öğreniyorum. Neyi? Bir konuyu. Peki bir de konuyu çalışırken yöntemi olmalı. Nasıl çalışmalı? O halde üç tane zorunlu faktör var. Ve sorularımız buradan geliyor. Peki dolaylı faktörler, öğretmen ve ortam. Herhangi bir yerde öğrenebiliriz. Okul zorunlu değil. Bunlar dolaylı. Peki hocam dolaylı yani zorunlu olmayanlar soruldu mu? Hayır. Bilmeli miyim? Kabaca bilin ama odak noktamız zorunlu faktörler olacak. Peki bu tablo bizim için çok önemli. Hem yol haritamız hem de buradan soru bekliyoruz. Peki öğrenmeyi etkileyen doğrudan ne demek? Zorunlu. Temel, öğrenci, konu, yöntem. Peki öğrenci, öğrenen, organizma demek. Öğrenci yerine şunu da yazabilir miyim? İçsel. Öğrenciden kaynaklı demek, içsel demektir. Peki konu ve yöntem bunlar içsel değil. Nasıl karşınıza çıkabilir? Dışsal. Dikkat! Hangisi öğrenmeyi etkileyen dışsal faktörlerdendir? İçsel faktörlerdendir. Son yıllarda öncüllü sorular çok önem kazandı. Dolayısıyla yukarıya öncül koyarlar. Onun için dikkat edin. Öğretmenim burada her şeyi yorumla yapabilirsiniz. Mesela yaş, olgunlaşma, hazır bulunuşu kimden kaynaklanabilir? Öğrenci. Telaffuz edilebilirlik. E, konuyu telaffuz edebilirsin. Konu. Ama iki şeyi yorumla yapamazsın. Ha, şuraya geliyorum. Bunlar neden fosforlu yazılmış, bir nedeni var. Şimdi konunun yapısı yoruma bırakırsanız nereden kaynaklıymış gibi görünür? Yoruma bırakın. Konudan kaynaklıymış gibi. Ama nereden kaynaklı? Yöntem. Etkin katılım. Yoruma bırakırsan öğrenciden kaynaklı gibi. Nereden ama? Hangi başlık altında karşımıza çıktı? Yöntem. O halde sevgili öğrencim, Senden bir şey istiyorum. Bu, bunların tümünü yorumla yapabilirsin ama şu ikisini mümkünse ezberle. Yoruma bırakınca yanılıyoruz. Peki hocam şu başlıklar içinde hangi kavramlar çok önemli? Burada güdülenme kavramına özel bir işaret koyun. Transfer kavramı, ha, çok özel bir işaret koyun. Diğerleri de sorulabilir ama bu iki kavram odak noktamızı oluşturacak. Peki hazırsanız önce öğrenciden kaynaklı faktörleri göreceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Hocam hangisi öğrenmeyi etkileyen içsel? Neydi içsel? Öğrenci. Hmm, değildir. Yani hangisi öğrenciden kaynaklı değildir? Harika bir soru. Olgunlaşma öğrenci, zeka öğrencinin zekası, türe özgü hazır oluş öğrencinin biyolojik altyapısı, aktif katılım, yoruma bırakmayın demiştim. Neydi? Yöntem. Bakın yoruma bırakırsan kafan karışır. E, trans aktarılması transfer. Transferi kim yapıyor? Öğrenciden kaynaklı özellik. Bakın tipik soru tarzımız. Onun için çok dikkat etmenizi istiyorum. Öğrenciden kaynaklı faktörlere başlıyoruz. Bunlar aynı zamanda neydi? İçsel faktörlerdi, hatırla. Peki türe özgü hazır oluş. Öğretmenim şimdiye kadar beş altı defa soruldu. Önemli bir kavram. Peki türe, hazır, türe özgü hazır oluşta en kritik kavramımız nedir? Tür kavramı. Ayşe, Fatma, Hayriye değil. İnsan, tür. Peki öğrenmenin en temel koşulu. Türe özgü hazır oluşun yoksa ne demek o? Yani biyolojik altyapın, donanımın öğrenmeye, o davranışı öğrenmeye uygun değilse, biyolojin, biyolojik özelliklerin tür olarak o davranışı öğrenmeye uygun değilse öğrenemezsin. En temel koşul. Bu soru böyle sorulabilir. Bir davranışı öğrenmek için öncelikle hangi özelliğe haiz, ne haizi, sahip olmamız gerekir? Türe özgü. Hocam uçmak istiyorum. Kanatlarından haber var mı? Haber ver. Kanatların var mı? Yok. O zaman zahmet etme. Kanatların olmalı. Ama ruhumda var. Yetmez. Yetmez. O halde öğrenmenin en temel koşulu. Dikkat. Tipik soru tarzımız nedir? Bazı papağanlara, örnek sultan papağanı.
Bazı kelimeleri söylemeyi öğretebiliriz. Üç beş. Ama ne kadar çaba gösterirsek gösterelim, güvercin konuşamaz. Papağanla güvercin arasındaki fark neyle açıklanabilir hocam? Türe özgü. Ama hocam ikisi de kuş. Ama farklı türler. Dikkat! Yanılırsınız. En harika soru şu. Kadriye Hanım'ın Ayşe ve Aliye isminde tek yumurta ikizleri var. Tek yumurta ikizlerinde gelişim dersini hatırla. Cinsiyet ayrı olabilir mi? Hayır. Tek bir sperm tek bir yumurtayı döllüyor. Sonra yumurta ikiye ayrılıyor. O halde neredeyse genetik özelliklerinin yüzde yüzü aynı. Peki bu sene ilkokula başlayan ikizlerden Ayşe okuma yazmada Aliye'den önde. Bir farklılık var. Bu farklılık hangisiyle açıklanamaz? Ha, tam açıklanabilir diye düşünüyordum. Açıklanabilir. Olgunlaşma evet olabilir. Güdülenme pekala. Hazır bulunuşluk. Dikkat süreleri farklı olabilir. Ama açıklanamaz diyor. İkisi de insan. İkisi de aynı tür. O halde türe özgü farklılıkla bu durum açıklanamaz. Ne demek istiyorum? Kıyaslamalarda lütfen şunu ihmal etmeyin. Aynı tür mü? Farklı türler mi? İki insanı kıyaslıyorsanız türe özgü hazır oluş çalışmaz. İnsanla gorili kıyaslıyorsanız heh, orada çalışır. Bir gorile dört bin tane sözcüğü öğretebiliyorlar. Getir diyorlar, goril getiriyor. Götürler diyorlar, goril götürüyor. Ama goril konuşamıyor. Konuşmak kime özgü? İnsana özgü. Bunlara dikkat. Peki hocam, şimdi öğrenciden kaynaklı faktörlere devam. Bir, türe özgü hazır oluş. İki, olgunlaşma. Peki seçeneklerde olgunlaşma yoksa aklına yaş gelmeli. Ama ezber değil, bir mantık var. Kenara not olarak yaz. Yaş büyüme işareti de olabilir hocam. Yaş olgunlaşma işareti de olabilir. Nasıl ayırt edeceğim? Eğer yaşla beden ölçüsü arasında ilişki kurulmuş ise, yani yaşa göre boy, yaşa göre kilo, yaşa göre baş çevresi, yaşa göre gövde, o zaman aklına büyüme gelmeli. Peki yaş ile görev arasında ilişki kurulmuş ise, yapabilme, bir işi yapabilme arasında ilişki kurulmuş ise, beden ölçüsü değil, yazmak, merdivenden inmek, çıkmak, tuvalet alışkanlığını kazanmak, bakın görev, okula başlamak, askere gitmek, evlenmek, görev. İşte orada aklına ne gelmeli? Olgunlaşma gelmeli.
Peki dönüyorum. Hocam olgunlaşma nedir? Biyolojik gelişim düzeyi. Birinci tanımımız bu. Bir işi yapacak düzeye gelmek. İkinci tanımımız bu. Peki kalıtımı çevre mi? Bir önceki videoyu hatırlayın. Kalıtımı çevre mi? Tabii ki kalıtım çevreden bağımsız. Peki çevre hiç mi etkilemez? Not. Hızını etkileyebilir. Hız. Dikkat. Mesela tabi biraz gelişim ama çok hızlıca bazı şeyler hatırlatmak istiyorum. Sperm artı yumurta. Bunlar üreme hücresi, gamet. Birleşince döllenme gerçekleşiyor. Döllenmiş yumurta zigot. Peki zigot hücresinde kırk altı kromozomlu bir artık canlı var. Tabii ki sağlıklı bir eşleşme ise bu. Bu kırk altı kromozom kırk dört artı X X, kırk dört artı X Y biçimindedir. Her kromozom üzerinde on binlerce gen var. Bu genler, bu kromozomlar bu çocuğun programını oluştururlar. Buna biyolojik program diyoruz. İlahiyatçılar buna kader diyor. İlahi program. Biz biyolojik program diyoruz. Hocam bu programda her şey yazılı. Ne zaman doğacak, süt dişleri ne zaman patlayacak, ne zaman yürüyecek, ne zaman ergenliğe girecek. Bakın ne belirliyor? Kalıtım. Zamanı gelince ortaya çıkar kendiliğinden. O halde niceliksel değil, niteliksel mevsimler gibi. Çevreye ihtiyaç var mı? Hayır. Mesela bu programda yazılı on dördüncü ayda çocuk yürüyecek. Hiç antrenman yapmanıza gerek yok. on dördüncü ay olunca çocuk yürüyecek. Peki yürüteçle antrenman yaptırdığınızı düşünün. Sizce yürüme davranışı biraz erken alınabilir mi? Heh, evet. Neyini etkiledik? Hızını. Peki yürüteçle antrenman yaptırmamış olsaydık yürümeyecek miydi? Yine yürüyecekti hocam. O halde olgunlaşma çevreden bağımsızdır. Çevre ihtiyaç duymaz ama çevre hızını etkiler. Peki olgunlaşma olmadan öğrenme olur mu? Olmaz. Peki not. Olgunlaşmayla öğrenme arasındaki ilişki. Tek yönlü mü, çift yönlü mü? Lütfen bu soruyu sorun. Bu da iki bin on iki sorusu. Olgunlaşma öğrenmeyi etkiler. Ön koşul. Öğrenme de olgunlaşmayı etkiler mi? Evet etkiler. Öğrenme yerine ne yazabilirim? Çevre. Peki öğrenme olgunlaşmayı etkiler mi demek? Çevre olgunlaşmayı etkiler mi demektir? Az önce şu yürüme örneğinde vurguladım. Antrenmanlar, yürüteç, yürüme davranışını hızlandırmıyor mu? O halde öğrenme ve çevrede az da olsa öğre-, olgunlaşmanın hızını, seyrini ne yapar? Etkileyebilir. Bunu unutmayın. İlişki çift yönlü. Peki öğretmenim, bir kavram daha hazır bulunuşluk. Neye hazırım?
Öğrenmeye ama henüz öğrenmiş değilim. Yolda yürüyorsunuz. Aybüke önünüzü kesti. YouTuber Aybüke. Benim önümü sık sık kestikleri için oradan biliyorum. YouTuber'ları çok iyi tanıyorum ben. YouTube bir gün bana şöyle bir soru soruldu. Bir YouTuber önüme çıktı. Kadın olmak zor mu dedi. <laughs> Çok zor dedi. Yok, sokakta yani bende travma yarattı bu. Onun için YouTuber Aybüke'yi çok önemsiyorum. YouTuber Aybüke önünüzü kesti, şöyle dedi. Hazır bulunuşluk nedir? Diyorum ki öğrenme için gerekli olan şartların tümünü ifade eder. Öğrenmek için neye ihtiyacımız varsa onların tümü. Peki bu şartların hocam bir kısmı neyle alakalı? Kalıtım, bir kısmı neyle alakalı? Çevre. Peki büyümeden ve olgunlaşmadan bu ikisinin temelinde kalıtım var. Öğrenebilir misiniz? Hayır. Ön koşul. Gerekli ama öğrenmek için yetmez. Çevre lazım. Ne demiştik? Öğrenme eşittir çevre. Peki çevre olmadan öğrenme olmaz. Çevre, ilgi, istek, ön bilgi, sağlık, tutum, bütün bunlar. Bütün bunlara sahipsek öğrenmek için hazırız. Bunun sonucunda davranış değişirse ona da öğrenme diyeceğiz. Dikkat! Peki bu noktada hocam, Kamil Hoca'dan mesajınız var mottosu hemen devreye girdi. Çok önemli. Hocam bir davranışı istediği halde yapamıyorsak sorularda olgunlaşmayla hazır bulunuşluğu ayırt etmen lazım. Çocuk istediği halde yapamıyor. Mesela somutlaştıralım. Çocuk yazı yazmak istiyor. üç yaşında gayret gösteriyor. Annesi de teşvik ediyor. Haydi koçum diyor. Tüm gayretine karşın öğrenemedi. O halde cevap olgunlaşma. Biyolojik gelişim düzeyinde sıkıntı var demek. Peki yan tarafa bak. Yapabildiği halde istemiyorsa, aslında yapabilir ama istemiyor. Ha, işte bu durumda cevap hazır bulunuşluk. İlkokula başladı. Arkadaşları okuma yazmayı öğrendiler ama bizimkisi isteksiz. Bakın yapabilir ama istemiyor. Hazır bulunuşluk. Şöyle bir not daha yazabilirsiniz. Hocam bir davranışı kalıtımdan dolayı, biyolojik özelliklerden dolayı, biyolojik gelişim yetersizliğinden dolayı yapamıyorsak olgunlaşma, çevresel şartların eksikliğinden dolayı yapamıyorsak hazır bulunuşluk. Buraya da bakılabilir. Mesela Farsçayı biliyor musunuz? Miduni zebani Farsi biliyor musunuz? Hayır. Ya da evet. Peki bilmiyorsanız böyle düşünelim. Bilmiyorsanız olgunlaşmanız mı yetersiz? Hazır bulunuşluğunuz mu? Hazır bulunuşluk, ilgisiz, yani ne işime yarayacak? İlgin yok, tutumun olumsuz. İşte bütün bunlar aklıma neyi getirmeli? Hazır bulunuşluğu getirmeli. Dikkat! Peki, Müjgan ilkokula başladı.
Şiddetli migren ağrıları var. Müjgan okuma yazma öğrenemiyor. Hangisiyle açıklarım? Migren ağrısı. Peki sağlık. Hemen ön tarafa dönüyorum. Ben, sağlık. Hangi başlık altında karşımıza çıktı? Çevre. Peki çevreden dolayı öğrenemiyorsak cevabımız ne? Hazır bulunuşluk. Ama hocam kalıtsal hastalıklar, onların sayısı çok az. Onlar belirtilir zaten. Hastalıkların yüzde doksan dokuz nokta dokuzu çevreyledir. Onun için lütfen dikkat ediniz. Sorumuz şu. Kuzey'in okula gitmek istememesi. Şunun altını çizdim. Hangisiyle açıklanabilir? İsteksizlik, istek. Aklınıza bir şey gelmeli. Ne bu? Tabii ki hazır bulunuşluk. Yani yapabildiği halde istemiyor vurgusu var burada, farkında mısınız? Yukarıya bakalım mı? İlkokula yeni başlayan Kuzey, cüsse olarak biraz iri, balık etli olduğu için sınıfta arkadaş bulmakta zorlanmaktadır. Bireysel farklılıklar, akran zorbalığı gibi şeyler. Peki sınıftaki arkadaşlarından bazıları onun bu özelliğinden dolayı onunla alay etmişlerdir. Bu duruma çok üzülen Kuzey sonraki günlerde okula gitmek istemez. E yaşantı, çevre, çevreden dolayı bir davranışı yapamıyorsak ne çalışıyor? Hazır bulunuşluk çalışıyor. Peki şöyle olsaydı, okula başladı. Arkadaşlar okuma yazmayı öğrendiler. Bu da çok istiyor ama bir türlü öğrenemiyor. Ha, o zaman biyolojik gelişim düzeyinde sıkıntı var. Bu durumda da ne diyeceğiz? Olgunlaşma diyeceğiz. Hocam, öğrenciden kaynaklı öğrenmeyi etkileyen faktörlere devam ediyoruz. Genel uyarılmışlık düzeyi ya da hali ve kaygı. Soru gelir mi? Geldi, geliyor. beş altı defa şimdiye kadar soruldu. Genel uyarılmışlık, uyarılmışlık düzeyi, uyanık olmak. Ne demek bu? Uyarıcılara zihnimizin açık olma derecesi. Uyanıklık. Şu anda uyanığım ve ders çalışıyorum ya da ders anlatıyorum. Peki uyanıklık, algımızın açık olması, yeteri kadar uyarıcı almak. Bunlar öğrenme etkiler mi? Tabii ki. Peki hocam uyurken uyanıklığım, yani uyarıcıları alma derecem çok düşük. Sıfır mı? Hayır, sıfır. Nerede genel uyarılmışlık derecemiz, uyarıcılara açık olma derecemiz nerede sıfır olur? Hangi düzeyde? Tahtalı köyde. Uyurken bile zihnimiz, duyu organlarımız bir ölçüde uyarıcı alıyor. Peki ama az uyarıcı alıyor. Az uyarıcı alınca öğrenmede az oluyor. Demek ki uyarılmışlık, uyarıcılara açık olma derecemiz ve öğrenmeyi doğrudan etkiliyor. Peki gün içinde uyarılmışlık derecemiz değişir mi? Kesinlikle değişir. Orta dereceye kadar Nedir bu? Optimum. Minimum en az, maksimum en fazla, optimum dereceye kadar. Uyarılmışlık derecesi. Yani algılama arttıkça öğrenme de artar. Bir noktaya kadar o halde doğru orantılı. Ancak bu noktadan sonra uyarılmışlık artmaya devam ederse, yani çok uyarıcı alırsam, uyarıcılara açık, daha fazla açık olursam, öğrenmem dramatik olarak azalır. Bu da ters orantı. Buna bir isim veriyoruz. Çan eğrisi, ters U işareti. Peki şöyle düşünebilirsiniz. Hocam zihnim uyarıcılara daha açık hale gelmesine rağmen neden öğrenme azalıyor? Çok önemli bir sorudur bu. Nedeni şu: kısa süreli bellek. İşlem yapan belleğimiz bu. Bu belleğimiz sınırlı. Ortalama yedi birimlik. Bunu bilgi işleme kuramında göreceğiz. Peki bu ne demek? Belli bir anda ortalama düzeyde yedi uyarıcı gelmeli. Bu optimum düzey. O zaman maksimum öğrenme yapıyorum. Peki on beş, yirmi, yüz uyarıcı geldi. Fabrika gibi düşün. Kapasiteni aşınca işlem yapamıyoruz. Onun için çok uyarılmışlık iyi bir şey değil. Peki bu durumda grafiğimiz şu. Genel uyarılmışlık düzeyiyle öğrenme arasındaki ilişki işte bu çan eğrisi. Dikey boyut öğrenme, şu yatay boyut uyarılmışlık derecesi. Peki öğrenmenin pik yaptığı şu noktaya bakar mısınız? Öğrenmenin pik yaptığı nokta. Uyarılmışlık nerede? Orta düzeyde. O halde uyarılmışlık artıyor. Bir noktaya kadar öğrenme de artı. Doğru orantı. Hocam uyarılmışlık artmaya devam etti. Öğrenme dramatik olarak azaldı. Ters orantı. Bu durumda sual. Sorum şu. Maksimum öğrenme için uyarılmışlığımı nerede tutmam lazım hocam? Orta düzeyde tutacağım. Peki bunu nasıl başaracağız? Güzel bir soru. İşte burada sınav sorusu var. Bu sorulur. Hocam uyarılmışlık düzeyini nerede tutacaktık? Orta seviyede. Bunu nasıl başaracağız? İhtiyaçlarımızı gidererek ama hangi düzeyde? Orta düzey. Ne çok aç ne çok tok. Çok yemek yiyince ne oluyor? Mayışma. Ne az uyku ne çok uyku. Peki uygun bir çalışma ortamı. Hocam masada ders çalış. Ses, ışık, değil mi? Sıcak, soğuk, bütün bunlar uyarıcılara açık olma derecemizi etkilemiyor mu? Etkiliyor. O halde buna ortam, uygun ortam. Bir şey daha var. Kaygı da uyarılmışlık düzeyimizi etkiler. Aldığımız uyarıcı miktarını.
Uyarılmışlık şu, çevreden aldığımız ya da içimizden gelen uyarıcı miktarı. Kaygı da bunu etkiliyor. Kaygımız orta düzeyde olursa uyarılmışlığımız da orta düzeyde olur. Bu durumda maksimum öğrenme yaparız. O halde kaygımızı nerede tutmalıyız? Orta düzeyde. Peki şu grafiğe tekrar dönüyorum. Hocam burada sadece öğrenmeyle uyarılmışlık arasındaki ilişki yok. Burada aynı zamanda dikkat etmelisin. Kaygıyla öğrenme arasında ilişki de var. Bu grafik aynı zamanda kaygıyla öğrenme arasındaki ilişkiyi de gösteriyor. Öğrenmenin pik yaptığı noktada kaygı nerede? Dikkat. Orta düzeyde. Düşük kaygı tembelliğe yol açar. Az öğrenme. Kaygımız arttıkça öğrenme de artar. Doğru orantılı. Hocam aşırı heyecan, panik. Peki bu durumda iyice kaygın artar. Peki kaygın çok artınca artık ketle, kete, ketlenme dediğimiz, şoka girme dediğimiz süreç yaşanıyor. Bu durumda uyarıcı çok geldiği için tepki gösteremiyorsun. Peki düşük kaygı da tehlikeli, yüksek kaygı da tehlikeli demek. Kaygım orta düzeyde. Peki düşük kaygı mı daha tehlikeli, yüksek kaygı mı? Hangisi daha tehlikeli? Düşük kaygıda okuduğunu anlarsın. Belki çalışmadığın için, ön bilgin az olduğu için başarısız olursun. Ama yüksek kaygıda okuduğunu anlayamazsın. Sıfır alırsın. Yüksek kaygı daha etkili. Bir soru. Peki hocam kaygıyla öğrenme arasındaki bu ilişki akademik açıdan hangi insanlar için geçerli? Normal. Ne demek normal? Zeka puanı kabaca doksan ile yüz on arasında olan biz normaller için geçerli. Şöyle bir not yazabilirsiniz, hiç sorulmadı. Akademik açıdan düşük ya da yüksek dereceye sahip olanlar, yani öğrenme güçlüğü çekenler ya da çok zeki olanlar, bu kaygı onları çok etkilemiyor. Mesela öğrenme güçlüğü çeken birini düşünün. Kaygısı yüksek de olsa, düşük de olsa zaten düşük not alıyor. Deha düzeyinde birini düşünün. Kaygısı yüksek de olsa, düşük de olsa kafası çalıştığı için yüksek puan alıyor. O halde bu başarı, öğrenme grafiği ve kaygı arasındaki ilişki esas olarak kim için geçerli? Biz normal, akademik açıdan normal olanlar için. Bu durumda değerli arkadaşlarım, kaygımızı nerede tutacağız? Normalsek, tırnak içinde bütün bunlar tabii ki, orta düzeyde tutacağız. Şöyle bir soru örneğimiz var. Son olarak.
Annenin bu davranışları öğrenmeyi etkileyen aşağıdaki faktörlerden hangisiyle açıklanır? Şimdi soru köküne baktım. Elimde hiçbir şey yok. Yukarıya bakalım. Ev dağınıklığından, şu ev dağınıklığının altını çiziyorum. Huzursuz olan, evin dağınık olması, ortam. Ortam neyi etkiliyordu? Dikkat. Ve bu yüzden ders çalışmak istemeyen Kadir bu durumu annesiyle paylaşmış. Anne ev ortamını düzenleyerek Kadir'in ders çalışmasına uygun hale getirmek için dağınıklığı gidermiş. Odasındaki dikkat dağıtıcı uyarıcıları ortamdan çıkarmış. Ayrıca Kadir'in yumuşak olan sandalyesini, ortam, sıcak, soğuk, eşya, sandalye, bütün bunlar uyarılmışlık düzeyimizi etkilemiyor mu? E bu aklıma neyi getirmeli? Genel uyarılmışlık düzeyi. Şöyle sorular sorulur. Bir öğretmen diyor ki çocuklarınızı okula aç göndermeyin, uykusuz göndermeyin. Öğretmen burada neye vurgu yapıyor? Açlık, uykusuzluk, bunlar fizyolojik ihtiyaç ama neyi etkiliyor? Fizyolojik ihtiyaçlar algıyı etkiler. Bu tür durumlarda aklınıza ne gelmeli? Genel uyarılmışlık düzeyi gelmeli. Değerli arkadaşlarım, bu videomuzda öğrenmeyi etkileyen faktörlere başladık. Ve öğrenciden kaynaklı faktörleri işlemeye başladık. Genel uyarılmışlık düzeyine geldik. Genel uyarılmışlık düzeyi neydi? Uyarıcılara açık olma derecemiz. Peki genel uyarılmışlık düzeyimizin nerede olması gerekiyordu? Orta düzey, hatırlayalım. E bunun için ne yapmamız gerekiyordu? İhtiyaçlarımızın orta düzeyde giderilmesi, uygun çalışma koşulları ve ortalama kaygıya ihtiyacımız vardı. Öğrenciden kaynaklı faktörlere devam edeceğiz bir sonraki videoda. Sonraki videonun konusu güdülenme ve transfer olacak. Çok önemli iki konuyu işleyeceğim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.